Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Minecraft, e, SteamWorld Dig oynayacağız. Minecraft oynamayacağız. SteamWorld Dig e, ciddi anlamda müthiş bir oyun arkadaşlar. Aklım Minecraft'ta kalmış ama oyunda biraz Minecraft'ı andırıyor aslında. Biraz da andırmıyor yani, arada kalmış bir şey. Ama oyun gerçekten müthiş. Yeni bir oyun değil. iki bin on üç ya da daha önce olması lazım. Ondan da emin değilim. Ee, Steam'e yeni geldi sayılır. Yani en son herhalde Steam'e mi geldi? Daha önce ben Nintendo üç D S'te falan oynamıştım. Ama arkadaşlar hep Minecraft, hep Minecraft olmaz. Biraz böyle müthiş oyunlara da şans tanımak lazım. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi start diyelim. Ee, burada benim kayıtlı şeylerim var ama yeni bir kayıt açalım tabii ki Slot C'den. Böyle vahşi tema batılı falan. Ee, biraz da robotlarla falan karışık. Bu bizim karakterimiz. Bu karakteri canlandırıyoruz ve kendisi bir robot görmüş olduğunuz üzere. Kasabaya geldik şimdi, çok güzel. Tumbleton. Ne oluyor? Yer yağılıyor falan. Şimdi bir olaya gireceğiz herhalde. Ben oyunu bayağı bir oynadım aslında da, e, ara vereli uzun süre oldu. Bu başları falan hatırlamıyorum şu an. Zaten başların kolay olması lazım yani doğal mantıksal olarak. Ne diyor şimdi? Buraya nasıl geldiğimi hatırlamıyorum diyor. Benim amcamın madeninin bir parçası olabilir sanırım. Ee, burayı bir keşfedelim falan diyor. Tamam. Oo bak, Hatun da geldi. Bizim karakter Hatun'a aşık mı olacak şimdi? E, ne diyor? Ne yaptığını sanıyorsun falan. Ee, özür dilerim, amcam beni buraya yolladı falan filan. Yok ya, bizim karakter böyle bir havalı bir karakter ya. O yüzden e, büyük ihtimalle Hatun buna <laughs> aşık olacak. Ya da bilmiyorum, hiç aşk yok. Ben niye taktım o kadar ya. Şimdi ok tuşlarıyla yürüyoruz. W A S D ile yürüyemiyoruz maalesef. Space'le zıpla diyor, tamam. Yukarı ok tuşu ne işe yarıyor? Ha aynen. Yukarı ok tuşuna basarsanız karakterin yanına gidip onunla etkileşime giriyorsunuz. Ne diyor bu kız şimdi bize? I'll wait here. Ee, tamam. Sen dışarıya çıkış yolu bul. Ben de şey yapacağım diyor. Seni burada bekleyeceğim diyor. Bekle zaten. Kızsın sen. Kadınsın. Burası kapalı. Büyük ihtimalle orayı açacağız. Tamam. Sıkıntı yok. Hop. Şöyle zıpla. Şuna zıpla. Bak bir şey aldık. Ee, sağ üstteki haritada sanırım zaten gitmemiz gereken yeri gösteriyor. Şöyle. Ne bu? Uzun biz uzun zaman oldu amca. Sen bizi terk etmeden yanına gelemediğim için özür dilerim. Ölmüş tabii ki. Ben bir madenci değilim falan diyor ama senin pickaxe'ini alacağım. Tamam, kazmayı aldık şimdi. A ile kazmaya başlıyoruz. Aynen, A ile kazacağız. Tabii şu an ilk hani pickaxe'imizde bir upgrade falan olmadığı için böyle taşları kazamıyoruz. Yukarıya basıp e, yukarıdaki şeyi kazabiliyoruz falan. Kazmayı biraz stratejik yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hani geri çıkış yolunuzu falan düşünmeniz lazım. Sen ne diyorsun ablacığım?
Ee, kazmayı buldun demek. Şuna kazma demeyi de sevmiyorum nedense. Şimdi bir lever bulacağız arkadaşlar. Bir kol bulacağız. O kolu çektiğimizde şu yukarıdaki kapı açılacak büyük ihtimalle. Kaz abicim kaz. Minecraft bitti. Şimdi buna geldi sıra. Şimdi sağ, sağ üstteki haritaya bakarsanız orada zaten gideceğimiz yeri gösteriyor. E, güzel olmuş. İşimizi kolaylaştırıyor en azından. Oyun bu arada senaryolu arkadaşlar. Yani bitiyor. Oyunun bir sonu var. Öyle Minecraft'a benzettik ama bu oyun bitiyor tabii ki. Gerçi Minecraft da bitiyor da. <clears throat> Yani en azından End Dragon'u öldürdüğünüzde, Ender Dragon'u öldürdüğünüzde o da bitiyor. Credits falan çıkıyor ekrana. Ee, neyse. Konumuz Minecraft değil. Şimdi wall jump diye bir olay var. Şu şekilde. Şöyle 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 şöyle. Hop zıpla. Şimdi tamam. Burası açıldı. Sonra şu kalpten alın. Bu bizim sol üstteki canımızı arttırıyor. Şimdi bir sonraki bölüme geçebiliriz. Arkea diye bir bölüm. Burada ne yapacağız? Buradan yukarı çıkalım tabii önce bir. Aynen. Yukarı çıkıyoruz. Onlar bize görev veriyor. Aşağıda bir şey bul diyor mesela. Biz de aşağı inip o görevi tamamlayacağız. Ee, bir pro gibi görevi tamamladım falan. Yazıları geçiyorum artık hızlı hızlı. Saçmalamaya başladı. Mine for ore. Ne, ore mu bulacağız? Son yazıya bir bakalım. Ee, henüz bir şey buldum mu diyor. Yok, bulmadım ablacığım. O yüzden ben bir aşağı iniyorum. Bak şurada ore var. Aynen. A'ya basılı tutuyorsunuz bu arada işte kazma olayına girmek için. Trashium. Tamam. Bu arada şöyle şeyler var arkadaşlar. Aynen böyle. Bunlar tabii sizi öldürebiliyor ama henüz oyunda ölmedim yani. Daha önceki oynamalarımda hiç ölmedim. Ee, şimdi ne yapacağız? İşte şöyle bir sıkıntı var. Şu, şurayı kazamıyorum mesela. Şu an zıpladığım kare var ya, orayı kazamıyorum. Kaz abicim. Şimdi e, başka ne bulacağız ya? Dur şu patlamadan şunu hemen bir halledelim isterseniz. Allah'ım yarabbim, patladı yine. Tamam, onlardan can düşüyor. Henüz ölmeyiz herhalde. Copper bulduk, bakır bulduk, süper. Şimdi şöyle gidelim. Aşağı in, sağa git. Aşağıyı kaz, bakalım ne düşecek. Trashium nedir Allah aşkına? Aha, aşağıyı kazamıyoruz. Şöyle zıplaya zıplaya gidelim. Ee, şöyle aşağı kazalım bakalım. Şöyle sol yap.
Aynen şuradakini alırsak herhalde. Bu arada altta ortada görmüş olduğunuz şey topladığımız şeyler. Onları mı tamamlamaya çalışacağız? Görev ne tam olarak ya? Bir açıklayıcı konuşsaydın. Şöyle zıpla. Ee, nereye gidebilirim? Önce şu yukarıdakini alalım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi <clears throat> yani size söz verdiğim gibi artık günde iki video gelmeye başladı. Her zaman iki olamayabilir. Dediğim gibi benim de okulum var. Maalesef ki. Ama her gün en az bir video yani. En az üç çocuk gibi oldu o da. Ee, ha tamam, yukarı çık diyor bak. <clears throat> Haritada şey açıldı. Kırmızı nokta açıldı. Çık yukarı. Git şu kıza ver şeyleri, topladığın oraları. Aynen aynen. Şimdi burada e, paramız var. Paramızla sağ taraftaki robottan bir şeyler satın alabiliyoruz. Sharp Pickaxe diye bir upgrade mi açıldı şimdi? Bak şuna gidelim be. Şimdi seninle yapabileceğim bir şey var diyor. Sharp Pickaxe, tamam, bunu almak istiyorum ben. sekiz altına aldık bunu. Şimdi çıkabiliriz. Şu escape ile aynen, tamam. Şimdi yine bu hatunla. Bir onunla bir bununla konuşuyoruz. Allah'ım yarabbim ya. Ee, yine mağaraya ineceğiz. Madene. Şimdi Sharp Pickaxe ne işe yarıyor arkadaşlar? Onu da göstereyim hemen. Ee, yok bu değil. Dur. Ne kazılıyor? Bu Sharp Pickaxe'le bir şey kazılıyor. Aynen. Şu toprakları da kazabiliyoruz artık. Biraz önce kazamıyorduk hatırlayacağınız üzere. Oo, sitrin. O dedim ama güzel bir şey mi bilmiyorum. Şimdi şunu al. iki, üç, dört. Hiç hızı falan artmıyor mu? O kadar sharp. Mesela şunu daha hızlı öldürebiliyor muyuz? Hop. Tamam. Bir vuruşta koydu be. Helal olsun. Şunu aldık. Kaybolmasın bu. Ne diyordum? Ee, şey. İşte videolar geliyor arkadaşlar düzenli olarak. Her zaman Minecraft değil ama Minecraft gelmeye devam edecek tabii ki. Ee, yer kalmamış. Dur, yer kalmadıysa bunları biz gidip bir yukarıda kıza verelim. Çünkü başka maden de toplayamayacağız. Ee, şöyle çıkarsak. Ve biliyorum oyunda bir şey sıkıntısı var ya. Bir frame sıkıntısı var.
Ee, bu sefer her zamanki kayıt programımı kullanmıyorum çünkü o yüzdendir. Şimdi biz madenleri boşalttık. Nereden? Buradan in, sıkıntı değil. Şunu bir alalım. Oo bak artık bunları tek vuruşta halledebiliyoruz. Süper. Hay Allah'ım yarabbim ya. Tabii ki en üstün pickaxe bu da değil arkadaşlar. Bundan daha iyi pickaxe'ler de var oyunda. Ee, onlarla daha hızlı şeyler, o taşları maşları da kırabiliyoruz. Aa bak başka bir madene mi gideceğiz? Buradan <clears throat> geçiş yaptık. Hop. Aman ezmesin bizi. Hop hop hop. Şunu bir öldürelim önce. Önce şunu öldürelim. Ee, sonra şunu, sonra şöyle. Bu aldığımız şey ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Hop düşme. Ölme abi. Ölme, sakın ölme. Tamam süper. Gerçi bayağı bir canımız gitti mi? Aha. Speedbot. Artık daha hızlı koşabileceğiz diye, e, düşünüyorum. Dur buradan gidemeyeceğiz zaten. O zaman şöyle sağdan. Left shift, e, yani sol shift ve aynen bayağı hızlı. Süper, tamam. Tabii bu bizim zıplamamıza falan da işe yarıyor. Artık daha üst şeyleri zıplayabiliyoruz, daha yukarılara. Ee, aynen bak burada anlatıyor. Left shift, ha, şöyle. Aynen bak daha yukarıya zıpladı. Çok güzel. Bu arada işte çeşit çeşit bloklar var bunda da. Biraz önce üstünde durduğum blok <clears throat> şey yapıyor. Kendiliğinden yok oluyor. Sizi düşürüyor falan. Ama öyle bir açık uçlu bir oyun değil yani. Ne demeye çalışıyorum? Kendiniz dünya yaratamıyorsunuz ve oyun senaryolu. Sonuçta bitiyor. Bu bölümler tek tek tasarlanmış. Öyle Minecraft'taki gibi random da tasarlamıyor. Ama oyun güzel arkadaşlar. Ben oyunu cidden çok beğendim. Nintendo üç D S falan ya da P S P'de ya da P S Vita'da var mı bilmiyorum da. El konsollarında özellikle daha çok sarıyordu. Yani bilgisayarda da idare eder işte. E, alamıyor muyuz? Ulan merdiven aldım. Tamam, beş tane merdiven aldım. <clears throat> Ne altıma yarayacaksa. Şimdi yine mağaraya ineceğiz. Çok fazla da uzatmayacağım. Şey yapmıyorum. Yani mantık aynı zaten oyunun. Çok bir şey değişmiyor, onu söyleyeyim. Herhalde seri yapmam ya. Sizin isteyeceğinizi sanmıyorum bu kadar seri yapmamı. Nereden ineceğiz ya?
Şöyle in abi. Ee, daha mı aşağı ineceğiz? Evet. İkinci madene geçmemiz gerekmiyor değil mi? Dur aşağıya kaz. Ee, tamam aşağı in abi. Tamam tamam. Umarım yanlış gitmiyorumdur şu an. Oo, bunları alması da bayağı uzun sürüyor ya. Ben en son oynadığımda tak tak alıyordum hepsini. Biraz geliştirmek gerekiyor demek ki. Biraz değil, bayağı bir gerekiyor. İki saat bekle şimdi insin aşağı değil mi? Aa, bu arada şeyden bahsedeyim. Bak Captive videosunu bitirdim. Yani Captive serisini bitirdim. Orada da söylemiştim. Ee, eğer istediğiniz bir seri varsa yani Minecraft'ta bir adventure map falan olabilir. Onu bana söyleyebilirsiniz. Ben dikkate alacağım çünkü. Yani çok fazla oyun önerilerinizi dikkate almıyorum biliyorum da. Çünkü neyin izlenip neyin izlenmeyeceğini hani onu ayarlamak gerekiyor. Biri atıyorum e, ne bileyim Minecraft istiyor, biri başka bir şey istiyor. Herkesin istediği tutmuyor. Ben de arayı şey yapmaya, ayarlamaya çalışıyorum ama sıkıntı. Şunlar neymiş? Şu ne? Ha, tek şeyde gitti. Onu almayacağım. Uğraşmak istemiyorum yani. Abi daha ne kadar derine inmem gerekiyor benim. Yapma gözünü seveyim yapma. Video çekiyoruz burada. İn şöyle in. Hafif solda kaldı çünkü. Ulan yanlış yere gidiyorsam çok kızacağım kendime ama. Heh, yok yok nokta <laughs> şeklinde görünüyor şu an. Hop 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 gelme. Aşağı düşebiliyor mu onlar acaba? Yok düşmüyor. Tamam sıkıntı değil, Mario mantığı. Rahatız. Hadi az kaldı hadi oğlum. Ikına ıkına gidiyorum şu an var ya. Ya şu <laughs> şu kazmayla Allah aşkına işkence çekiyorum. Hmm, lan en azından canımızı doldurduk. Heh, bulduk sanırım. Şu sol taraftaki yere mi gideceğiz şimdi? Şöyle git. Orada taş var ya. Bu taş nedir gözünü seveyim. Ee, şöyle in. O taş düşecek şimdi tepeme benim. Düş. Oo, bayağı indirdi.
Neydi bu kadar geldik? Niye dışarı attın lan beni? Ne bu? Teleport muydu? Aa süper, tamam. Teleportu da hallettik demek ki. Ee, ama herhalde gitmemiz gereken yer o değildi. Biraz daha aşağıda başka bir madene geçiş kapısı var. Oradan geçeceğiz. Şunu bir halledeyim ben önce. Tamam. Şu canı da al. Şimdi... Yok, buradan değil. Şöyle hızlı koş, zıpla. Tamam, süper. Hop. Ulan. Hızlı koşma şeyini kullanırsak sıkıntı olmayacaktır. Evet, sıkıntı olmadı da. Oo, o neymiş? Güzel bir şey mi yoksa patlı? Yok, canımız gitmedi. Tamam. Şimdi abi ben buradan aşağı şöyle yardırdım. Burada su var. Aa, boss savaşı. Tamam. Ben direkt Allah ne verdiyse giriştim abi. Öldürene kadar zaten öldü. Tamam. Şimdi burada yeni bir güç mü kazanacağız? Steam Jump. Ha şey tamam. Şimdi göstereceğim bir şey ciddi anlamda güzel bir şey. Arkadaşlar suya giriyorsunuz. Sol üstte yeni bir bar açıldı gördüğünüz üzere. Böyle suya giriyorsunuz. O bar doluyor kendi kendine. Oh, afiyet olsun. Ee, sonra z-, yukarı, yani çok daha fazla zıplamanızı sağlıyor bu. Şimdi göstereceğim birazdan. Şunu öldürelim mi? Şimdi nasıl zıplayacağız? Burada görmüş olduğunuz şekilde aşağı ve space aynı anda basıp böyle biriktiriyorsunuz, zıplıyorsunuz. Gayet güzel ama su toplamanız gerekiyor. Su olmadan çalışmıyor. Ee, şu üstteki şeyi kırabilecek mi bu? Evet, kırdı. Hop, zıpla. Süpersin. Ee, aha bak su şeyi de düşüyormuş. Su, e, hani can gibi o da düşüyormuş. Tamam, süper oldu. Gerçi bizim yukarı zıplamamız gerekmiyordu o kadar da. Tabii su da sınırsız değil kaynaklarda. Onlar da bitiyor zamanla. Görmüş olduğunuz gibi biraz önce. Ee, nereden aşağı ineceğiz? Buradan inebiliriz. Hop aman. Gerçi tamam, sıkıntı yok. Kasabaya çıkayım arkadaşlar. Kasabaya çıktığımda videoyu bitireceğim. Yani umarım oyunu beğenmişsinizdir. Ben dediğim gibi hepinize tavsiye ediyorum. Hoş bir oyun. Yani canım sıkıldığında ya da ne bileyim biriyle muhabbet ederken falan arkada bu oyunu oynadığım olmuştur.
Ee, nereden? Biraz daha yukarı tabii. Şöyle, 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 şöyle. Buradan şöyle çık. Eskiden ilk oynadığımda şu zıplama olayında hiç şey değildim, iyi değildim. Bayağı yalpalaya yalpalaya zıplıyordum. Şimdi bayağı hızlanmışız, tamam. Oh, kasabaya da çıktık. Bak soldaki. O abla sen ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim, ne yapıyorsun? Dur bir dakika, dans falan ediyor bu. Yine bizi mağaraya yollayan bir görev verdi zaten. Şuna da şeylerimizi satalım. Tamam al, hepsi senin olsun. İyi, güzel para verdi. Bir de upgrade açıldı. iki tane, süper. Ben buradan zaten devam ederim oynamaya. Videoyu beğenmeyi, e, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde, gerçi bu oyuna bir sonraki bölüm olmayacak büyük ihtimalle ama görüşmek üzere. Bay bay.